Biraz hocama dönelim.
Buyurun.
Profesör Doktor Sinan Akkar. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar Noyan Bey.
Biraz şu işin detayını Selva Hanım hani daha üst perdeden anlattı. Detayını bizim anlayacağımız biçimde, tüketicinin de anlayacağı biçimde. Ya bu kimin ne işine yarayacak şeklinde sorayım bunu.
Tamam.
En doğrusu böyle.
Peki. Çok teşekkür ederim. O zaman şöyle başlayayım ben. Noyan Bey, herhangi bir katastrofik doğa olayında aslına bakarsanız sigortalanmış bir portföy düşünelim. Bu modelleme platformu, ilk başta modelleme platformu olarak şey yapayım, açıklamaya başlayayım. 3 tane temel hesap adımından oluşuyor. Birincisi bu katastrofik doğa olayının şiddetini hesaplamanız lazım. Depremde yer sarsılıyor değil mi?
Anladım.
Mesela. Yani onu sizin bir şekilde modellemeniz lazım. Daha sonra sigortalı portföyün bu şiddet etkisi altında nasıl hasar gördüğünü bir şekilde hesaplamanız lazım ki biz buna işte mali kayıp diyoruz, risk modeli diyoruz.
Hı hı.
İlkine tehlike modeli diyorduk. İkinci etapa mali kayıp veyahut da risk modeli diyoruz. Daha sonra da şimdi kaybı hesapladınız, yani mali kaybı hesapladınız ama sigorta firmaları bir anlaşma yapıyorlar. Reasürans firmalarıyla bir anlaşma yapıyorlar. Yani bunun bir anlaşma süreci var. Bu kaybı siz sonuç itibariyle o anlaşmalara göre de değerlendirmek zorundasınız. Bu da bizim finans modeli dediğimiz model. Yani aslına bakarsanız bu deprem de olabilir, sel de olabilir. Siz adını koyun.
Herhangi bir doğal afet olabilir.
Doğal afet, katastrofik. Şimdi bütün bunların hepsinde bir sürü belirsizlik var. Selva Hanım'ın da bahsetmiş olduğu gibi. Yani hani böyle şimdi ben bunu hesapladım, buradan buna geçtim, buradan da bunu, yani A'yı hesapladım, B'yi hesapladım, A ile B'yi çarptım, C'yi hesapladım gibi olamıyor maalesef. Burada bir sürü belirsizlik var. O yüzden bu tip modeller tamamıyla ihtimal hesapları teorisine dayanıyor. Yani bir sürü böyle içerisinde koşullu bir şeyler onları şey yapıyorsunuz. Şimdi sonuç itibariyle biz Türk Reasürans'ta son yaklaşık bir yıldan beri depremi ele aldık. Çünkü ülkenin önemli konularından bir tanesi sigorta ve reasürans sektöründe önemli bir konu. Ve bu biraz önce bahsettiğim 3 hesap adımını kendi yazılımlarımızla hesaplamaya başladık. Yani yazılımlarımızı geliştirmeye başladık.
Bu bir yazılım herhalde değil mi aslında?
Bu platform aslında bir yazılım. Tabii bir yazılım.
Bir yazılım. Tamam. Yani bir teknolojik yazılım.
Yani teknolojik bir yazılım. Çok profesyonel bir yazılım. Ama sonuç itibariyle bizim yazılımımız.
Şimdi bizim yazılımımız olması önemli burada. Çünkü kaynak bizde. Bundan 5 sene sonra siz de biraz önce bahsettiniz. Teknoloji değişiyor, istekler değişiyor, evet, talepler değişiyor. Daha ileri gitmek istiyorsunuz. Sonuç itibariyle bu yazılımı siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz, modifiye edebilirsiniz. Günün koşullarına uydurabilirsiniz. Bu güzel bir şey ve gene Selva Hanım güzel bir açış yaptı. Bu konuda Türkiye'de bir ilk, dünyada da çok fazla bir muadili yok. Çünkü hesaplar karışık, farklı alanlarda uzmanlar gerekiyor falan filan. Peki biz proje kapsamında ne yaptık? Şimdi hani ilk başta dedim tehlike modeli. Türkiye'deki fay kaynaklarının bir derlenmesi gerekiyordu. Bu fay kaynaklarını biz platform altında, proje altında derlemeye başladık, derledik. Ve yer hareketi modelini, o şiddeti hesaplayan modeli kurduk. Akabinde bu hasar görebilirlik, yani risk ayağını bir şekilde bizim hesaplamamız lazım. Burada her bir risk için endüstriyel riskler, ticari riskler, konut,
Tüm riskleri kapsıyor anladığım.
her bir risk için hasar görebilirlik modelleri oluşturmaya başladık. Ve bu hasar görebilirlik modellerinde özellikle Türkiye'deki inşaat pratiğini dikkate aldık. Yani çünkü hani daha önce sigorta ve reasürans sektörü dışarıdan bu tip danışmanlıklar alıyor dediniz. Ya işte orada bilemiyorsunuz hangi hasar görebilirlik modelini kullanıyor. Bilemiyorsunuz yani belki bir kısmı Türkiye'ye uygun, bir kısmı da değil ama siz onu gidip birebir soramıyorsunuz. Yani ticari bir şey sonuç itibariyle. Bu yani tamamıyla Türkiye'deki pratiği bir şekilde dikkate alan, inşaat pratiğini dikkate alan hasar görebilirlik modeli.
Bir modelleme yaptınız ve hayata geçti.
Evet. Ve aynen. Şimdi ve bunların hepsi aynı zamanda ne yapıyoruz? Bir dokümantasyon lazım. Bu dokümantasyonu da yapıyoruz. Bu dokümantasyonu yapmamızın sebebi şu. Siz 2022 tehlike, Türk Reasürans Tehlike Modeli versiyon 1 dersiniz. 2022 Türk Reasürans Hasar Görebilirlik Modeli Kütüphanesi versiyon 1 dersiniz. O dokümantasyonu iyi yaparsanız işte sonra bakarsınız, dersiniz ki ya burada şöyle bir eksik var veyahut da burada şöyle bir iyileştirme yapılabilir. Versiyon 2'yi çıkartma durumunuz olur. Yani dokümantasyona da oldukça burada önem verdik.
Anladım.
Evet.
Son cümleyi de alayım. Selva Hanım'a geçeyim. Süremiz çünkü 5-6 dakika kaldı.
Ez cümle, bunları da şimdik, evet. Bunları da şimdik uluslararası konferans ve kongrelerde, bir tanesi Amerika'da 20 gün sonra olacak. Bir tanesi de 2 ay sonra Avrupa'da olacak. Uluslararası konferanslarda sunacağız. Çünkü bilimsel altyapıyı tanıtmak önemli.
Uluslararasına da tanıtacaksın.
Evet.
Tabii tabii.